Merhaba, bugün harika küçük borcamda trileçeler yapacağız. Bunun için çırpma kabına üç yumurta aldım. Üzerine üç bölü dört çay bardağı kadar şeker ekledim ve bunları iyice mayonez kıvamı alana kadar çırpıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı un, bir paket vanilin ve bir paket de kabartma tozu ekleyerek eliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra altını tereyağı ile yağladığım küçük borcamımı alacağım. Eşitçe yayalım ve kenarlara doğru spatula ile yedirelim. yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişirelim. Kontrollü pişirmekte fayda var. Şimdi trileçenin karamelini hazırlayalım. Bunun için bir kaba bir su bardağı kadar şeker ekledim. Bu iyice karamelize oluncaya kadar bekleyelim. Daha sonra karıştıralım. Üzerine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyelim. Tereyağımız eriyince üzerine bir su bardağı kadar su ekleyelim. İlk eklediğimizde bir tık katılaşıyor ama karıştırdıkça yeniden eski sıvı formuna dönüyor. Bir kenarda bir yemek kaşığı nişasta ve yarım su bardağı suyu karıştırmıştım. Şimdi de onu ekleyelim. Böylelikle güzel akışkan bir kıvam oluyor. Şimdi trileçemizi ıslatalım. Ben toplamda iki buçuk su bardağı su kullandım. Bu aşamada şeker ve krema da eklerseniz çok daha güzel, lezzetli olur ama bir tık maliyet artıyor. Üzeri için bir paket krem şanti ve yarım su bardağı kadar da süt ekledim ve bunu güzelce çırpıyorum. Şimdi onu üzerine koyalım ve güzelce üstünü pürüzsüz olacak şekilde yayalım. Krem şantimizi güzelce yayıp donduracağız. Yaklaşık bir iki saat buzdolabında bekletelim ki krem şanti ile karamel birleşmesin. Karameli yaptıktan sonra üzerine ya krem şanti ile ya da beyaz çikolatayı eritmemizde de, e, yapacağımız şerit ve şekilleri yapabiliriz.
Benim sıkma poşetimin ucunda bir problem oluştu ve birden çok fazla döküldü. Ama yine de kenarlardan alarak düzelttim. Eğer sizin de böyle bir probleminiz olursa kenarlardan hafif hafif alarak düzeltebilirsiniz. Daha sonra üzerine bir çubuk ile önce aşağıya sonra yukarıya eşit aralıklarla çizgiler çekiyoruz. Daha sonra ben dokuz parça ayırdım. Bu şekilde çok güzel harika trileçelerimiz oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.